İmam Hatip Liseleri 9. Sınıf Arapça dersi 1. ünite 2. konu 2. ders ve 8. etkinlik. İkra el-a'dad, sayıları oku. El-atiye, aşağıdaki. Aşağıdaki sayıları oku. Sümme, sonra üktübha, onu yaz. <clears throat> Fi defterik, defterine. Aşağıdaki sayıları oku ve sonra onu defterine yaz. Değerli öğrencilerim, 1'den 10'a kadar sayıları göreceğiz. Arapçada sayılar da müzekker ve müennes olmak üzere ikiye ayrılıyor. Eğer saydığımız şey, yani bir kitap, iki kitap diye saydığımız nesne müzekkerse bu müzekker sayıları, saydığımız kişi veya nesneler müennesse sayılarımız da müennes gelir. Şimdi sayılan şeylerin müzekker olduğuna göre müzekker sayıları önce görelim. Vahid, vahid, bir. İsnan, isnan, iki. Selase, selase, üç. Erba'a, erba'a, dört. Hamse, hamse, beş. Sitte, sitte, altı. Seb'a, seb'a, yedi. Semaniye, semaniye, sekiz. Tis'a, tis'a, dokuz. Aşra, aşra, 10. Ses dosyamız var, onu dinleyelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet, tekrarlayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bir de bununla ilgili YouTube'dan bir video izleyelim.
1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 10، 10.
şeklinde. Evet. Bir de müennes sayılarımız var. Buralarda dikkatimizi çeken 1 ve 2 sayısı müennes, diğerleri müzekker. Burada da gördüğümüz gibi 1 ve 2 sayısı müzekker, diğerleri müennes. Bu sayılar ve temyizi konusunda anlatılacaktır. Sayı ile sayılan şeyin birbirine uyumuyla alakalı bir konudur. Dolayısıyla müzekker sayılarda 1 ve 2 müzekker, 3 ve diğerleri müennes ama müzekker sayılar grubundadır. Burada ise 1 ve 2 sayısı müennestir, diğerleri müzekkerdir ve bu sayılar da müennes sayılar grubuna girer. Bu sayıların sayılanlarıyla yani ma'dutlarıyla kullanımını ileriki günlerde göreceğiz. Vahide, isneten, vahid, vahide, isnan, isneten, selase, selas, erba'a, erba', hamse, hams, sitte, sit, seb'a, seb', semaniye, semani, tis'a, tis', aşra, aşar gibi.